E, buradan biliyorsunuz Osmanlı donanması geçtiğinde Hala Sultan'a selam olsun diye kırk bir pare top atışı da yapıyorlardı. Dolayısıyla Kıbrıs Adası aslında bir Müslüman adasıdır ama e, maalesef şu anda Kıbrıs Adası'nın yüzde altmış dördü e, Rumların kontrolü altındadır ve Hala Sultan da bir Rum bölgesinde kalmıştır. Yani Güney Kıbrıs'ta kalmıştır. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni o tarafta kurduk, kuzeyde kurduk. Ama Hala Sultan e, Güney Kıbrıs'ta kaldı. Larnaka'nın e, ilçesinin sınırları içerisinde kaldı. Ama buraya sık sık ziyaretler yapılıyor. Burayı boş bırakmamak lazım. Burayı daha fazla yeşillendirmek, bakımlı hale getirmek gerekir diye düşünüyorum. Rumlar nasıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birçok kiliseye ibadete geliyorlarsa biz de sadece Hala Sultan'daki e, buraya ibadete geliyoruz. Hala Sultan'ı burada e, Fatihalar okuyoruz, yad ediyoruz. Ama e, Larnaka'da da bizim camimiz var. Birçok köylerimizde camilerimiz var. Limasol'da var, Gazibaf'ta var. Ve Kuzey, e, Güney Kıbrıs'ta birçok köylerde camilerimiz var. Ama hiç değilse Limasol'da, Larnaka'da, Baf'taki yani büyük yerleşim birimlerindeki camilerimize de ziyaret yapmamız gerekir. Rumlar dinlerine daha fazla düşkün oluyorlar ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bütün yerleşim birimlerindeki kiliselere gelip ibadet yapmaya çalışıyorlar. Ve bunları hala e, istismar da ediyorlar ve işte yakında biz e, kuzeye de döneceğiz, buralar bizimdir mesajı vermeye çalışıyorlar. Onlar bu mesajı vermeye çalışıyorlarsa biz de Güney Kıbrıs'ta bulunan camilerimizi ve kutsal yerlerimizi daha fazla ziyaret etmeliyiz.